Bu yaptığımız çalışma Milli Eğitim Bakanlığımızın temel eğitim kurumlarında çocuklarımızın ders öncesinde daha sağlıklı bir yaşam becerileri kazandırmaları amacıyla planlanmış olan kültür fizik etkinliği. Biz de Osman Zeki Yücesan İlkokulu olarak Öğretmenler Kurulu kararımızda bu etkinliği düzenli olarak hayata geçirme kararı aldık. Bu doğrultuda bir komisyon oluşturduk. Bu komisyonda benimle birlikte birkaç öğretmen arkadaşımız her gün düzenli olarak sabah saatlerinde girişlerde, eğer hava şartları soğuk olursa diğer derslerde veya öğle arasında düzenli olarak üç beş dakikalık bir kültür fizik etkinliği yapmaktayız. Ben çocukların dikkatini ve çekmek ve motivasyonunu artırmak amacıyla bu kültür fizik etkinliğini müzikle birlikte uyguluyorum. Müziğe yöresel müziklerimizi özellikle katmaya, değerlerimizi katmaya önem gösteriyorum. Çocuklarımızın da bu doğrultuda bilgi edinmelerini, okulu sevmelerini, heyecan dolu bir şekilde derse girmelerini sağlamak için yapıyorum. Şöyle bu kadar böyle bir durumla karşılaşacağımı beklemiyordum açıkçası. Bu benim hayatımın bir parçası. Öğretmenlik kariyerimin dışında aynı zamanda halk oyunlarıyla ilgilenmekteyim. Bu doğrultuda görev yapmış olduğum okullarımda yirmi dört yıldır bu işin içindeyim. yirmi dört senedir de halk oyunlarıyla da ilgileniyorum. Öğretmenlerimiz olsun, öğrencilerimiz olsun motivasyonunu artırmaya yönelik projeler yürüttüm. Bunu da kültür fizik etkinliğine de birleştirerek böyle çocuklarımıza yansıtmak istedim.
Normalde sosyal medya hesabımda bu tarz faaliyetleri yapıyorum, tanıtıyorum. Özellikle yedi bölgemizin, seksen bir ilimizin halk oyunlarının tanıtımlarına yönelik. Ama kültür fizik etkinliği sanırım çocukların da coşkulu bir şekilde yerine getirmesi, yapmasından dolayı bir dikkat çekti. Bu da bizleri onur etti, mutlu etti açıkçası. Çocuklara da izlenimleriniz de olmuştur zaten, güzel bir şekilde yansıdı. Coşkuyla bana eşlik ediyorlar. Her gün de heyecanla bekliyorlar. Acaba bugünkü etkinliğimizde ne olacak diye. Çünkü ben hem müzikleri değiştiriyorum, hem hareketleri değiştiriyorum. Her güne yeni bir etkinlik ve hareketle başlamış olmak onları da heyecanlandırıyor. Mutlu oluyorlar.
Ee, burada çok eğleniyorum. Öğretmenim e, çok eğlendiriyor bizi. Derslerimiz çok iyi. Ee, derslerde çok eğleniyoruz. Bizim öğretmenimiz, yani burada bütün çocuklarla eğleniyoruz. Böyle sıralara geçiyoruz, dans ediyoruz. Çok eğleniyoruz. Yani e, öğretmenlerimizi de çok seviyoruz.
Güzel bir duygu. Çok güzel dersleri iyi anlıyoruz. Çok güzel bir duygu. Ee, bu şekilde dersleri çok iyi anlıyoruz. Çok e, hem spor yapmış oluyoruz hem de derslere daha mutlu bir şekilde girmiş oluyoruz.